Hadi. Hadi. Bro geçti.
Evet, herkese merhaba. Bugün Cebrail'in misafiriyim. Suat Cebrail, ben av yapacağız. Kanada avı. Bakalım, onlar da Avcılar Vadisi kanalımızda misafir olacaklar bugün. Güzel bir av olacağını düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz hep beraber. Hazırlıkları yapıyoruz şimdi. Yere yatacağız, çimen üstüne. Üzerimize bir şey örteceğiz. Birazdan onları da görürsünüz. Kanadalar biraz geç çıkıyor ama biz yine de biraz erken geldik. Bayağı bir ördek geçiş yaptı buradan. Bakalım birazdan av başlayacak.
Şöyle bir tane at yeter. Gördün mü?
Tamam.
Hepsine bağlamaya gerek yok.
Evet. Avlanacağımız bölgeye uygun kamuflaj yapıyoruz.
Hah.
Gayet güzel.
Şuralar açıklayacak.
Tamam.
Zaten yere serdim mi tarlanın şeyi gibi görünecek, biliyor musun?
Anladım.
Toprak gibi gözükecek bu.
Tamam.
Bundan 3 tane var.
Tamam, sen onları hallet, ben de bunu halledeyim.
Ben şu çubukları koyayım hele.
Bakalım. Birazdan burada avlanacağız.
Patır patır dur.
Vallahi ölümüne geliyor bunlar ha.
Hadi kardeş hadi.
Hadi hadi.
Şimdi sert çalışacağız.
Başlayalım.
Sert çalış. Bırak kardeş.
Tam da yerine gelmişiz ha.
Tamam kardeş al.
Bir grubu kaçırdık.
Şeye doğru ver kardeş. Rüzgara doğru.
Baksana kaz pisliğine. Buradalar.
Hadi gel.
Var mı başka?
Tamam arkadaşlar, ben hazırım, yatıyorum.
Ortadakini ben alıyorum.
Gördüm. Neyse dur. Sağ benim. Devre nasıl? Hadi. Hadi. Bro bir tanesi yalnız yaralı, onu almamız lazım. Nerede o? Orada yat, geri gelecek.
İyi başladık.
Doldur yat. Yat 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 yat.
Beş mi vurdu ben onu?
Kamerada hepsini göreceğiz, merak etme. <laughs>
Benim vurduğumu Hakan bir daha vurdu.
Yo.
Hadi. Hadi. Aynı gazı vurduk lan.
Yaralı gidiyor ya.
Aynı gazı vurduk. Hadi. Hadi hadi.
Gördü.
Oynama. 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 Deniyor, oynama. Deniyor. Şu gelişte alalım mı?
Beyler bunlar görüyor bence bizi.
Yo yo yo.
Şimdi iyi lan. Bekle, bekle, bekle. At. Bak gördün mü? Bak gördün mü? Hadi. Bir tane ben vurdum. Ben vurdum la. Neyse görürüz kamerada. Fark etmez, kimin vurduğu önemli değil.
Fark.
Yüzücü kanat var acaba. Bak bak hemen. Gençler iyi geliyor. Güzel. Şu pozisyon iyi. Hadi. Hadi. Ben vuramam. Hadi. İki tane.
<clears throat> Üçüncüyü atacak pozisyon bulamadım ya.
İki vurdum ha.
Ben de iki vurdum. Senin vurduğunu vuruyordum neredeyse bir daha.
Nişan aldım olmuyor. Yanına yanına koy, tam oraya koy.
Bunu deneyelim.
Neyi?
Şu Suat'ın kullandığını deneyelim. Denemeden hiçbir şey bilemeyiz.
Sabah şu taraftan geldi ilk gelenler.
Kardeş bu gelen gaz göç gazı.
Öyle mi?
Ha. Buranın yerli gazı değil. Yerli gazı arkadan gelmesi lazım. Yat.
Ayak yapmıştım ha şurada.
Niye böyle oldu?
Hı?
Niye böyle oldu?
Ne oldu?
Sağa sola da bakın da.
Ava başladık ama konuşmaya vaktimiz olmadı. Bugün Cebrail'in misafiriyim. O da Avcılar Vadisi'nde bizim misafirimiz.
Eser.
Güzel av oluyor.
Tarla ekili değil lan.
He?
Ot bu tarla.
Ot bura.
Evet.
Cebrail senin akraba.
Öyle. Evet.
Gayrı gaz aldı yola çıktı.
<laughs>
Dedim amca dedim. Cebrail'in selamı var dedim. Bu senin nasibinmiş dedim. Böyle vurdum mu dedim hemen ayağın dibine düşürür dedim.
Yok, bir dahasına gelmesin, balkona çıksın.
İşte nasip onunmuş demek ki.
İlla 200 lira vereyim diye çıkarttı 200 lirayı. Bir gaza giriyor dedim.
Bir tane daha yeni vurdum.
Yani biz gaz mı satıyoruz? Ayıp bir şey.
İleri düştü biraz.
Cebrail'in selamı var yarın yine gel dedi.
Orada o belki de bekliyor bu tarafa düşerse alayım diye.
Hayır hayır. Geçen hafta biz o amcaya 4 tane gaz verdik.
4 tane gaz verdim.
Dedik biz haftaya da buradayız. Gaz istiyorsan gel dedik. O da şimdi oradan bizi vurup vurmadığımız bakıyor. Vurursak gelip gaz isteyecek. Biz de vereceğiz.
Bakalım grup grup geliyor. Kazların sağı solu belli olmuyor. Böyle yattığımız yerde av yapıyoruz bugün.
Hadi bir kahve içelim o zaman.
Gayet de güzel gidiyor. Bir de kahve içiyoruz bir yandan.
Ne oldu lan buna, ne oldu lan?
Bir yandan sohbet ediyoruz. Tabii bu tür yerlerde av yapmak öyle kolay değil.
Gaz amcaya saldırmış.
Arkadaşlar
Gaz saldırdı diyor, bacağımı ısırmış, ambulans aradı.
belediyenin görevli avcılar olduğu için böyle yerleşim yerlerine yakın yerlerde o yüzden av yapabiliyoruz. Yoksa burada özel izin lazım. Sadece avcı olmak yetmiyor.
Çekildi mi?
Suat da vallahi vuruyor vuruyor işte.
Arkadaşlar tek atarım, iki vururum.
Seyredeceğiz yani.
Arkadaşlar sahip çıkıyor, yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Klasik Suat.
Göreceğiz, göreceğiz.
Kameraya çektim.
Vallahi avın önemli olan burada
Patlamak için kameraya çektim.
tadını almak, burada olmak.
Bir düdük çalayım bir de düdük ses duysunlar dur.
Yani böyle böyle avda dostlar başına yani. Gayet güzel gidiyor. Bakalım av devam ediyor. Bakalım görüntü alabilecek miyiz başka?
Onlar gelin. Üstümüze geliyorsa atacağız tamam.
Görüyorlar ya.
Onlar gelirse de atabiliriz tamam mı? Üstümüze gelirse atacağız.
Solundan geliyor.
İniyor, iniyor.
Solundan geliyor.
Tamam tamam onlar gelir.
Görüyorlar ya.
Elim elim elim.
O kondu mu öbürleri de dönüp gelecekti ya. Yanlış yaptım vallahi Suat. Kaçırdık.
Ya canım yine kadar.
Güzel. He?
Bir tane ne attın ki?
Evet, bir tane de oraya düşmüş. Yaralı gidiyordu. Bildim onu.
Zaten tarlanın içinden ne göre bir daha mı düşmüş ama? Elinden nereye bıraktın?
Onu da şu kenara bıraktı. Alırız şimdi. Biz şunları götürelim.
Nasıl iş?
Evet, iki tane de orada var. Bir tane de oraya bir yere düştü.
Jag har också hund men jag har vatten. Ja, vatten också. Vatten, ja. Vatten. Den är 44.
Det här adopterade jag från Turkiet.
Aha.
För att det var någon engelsk familj som tog den.
Det är torr, det är normalt.
Jo, klart, jo, men han var också.
Vissa hundar, min hund till exempel, den är 3 år nu.
6,5 yaşındaymış bu, çok güzel bir köpek.
Nu blir lugna ner sig.
Ja, lite.
Ja.
Inte än.
Ja. Men när han blir 4 år, då han blir lugn.
Ja.
Vissa hundar 2 år, lugn. Vissa 1 år, lugn.
Jo, ja, men klart.
Men
Men han har mycket instinkt alltså.
jo, men
Bir tanesi de arabanın oraya düşmüş.
bir tanesini bir oradan kardeş. Cebrail başıma köpeği arabanın yanına. İyi vurdun o kadar orada. O da gitti.
Yakaları gözüm geldi. Ayağı o salmış gitmişti ya.
Evet.
Şuraya düşmüş o ayağı kırık. Öyle mi?
Evet.
He. Bir yerinde de geçerken orada gördüm. Ters yatacaksın. Ters yat bir de. Bir de ters yat.
Yaralı kaçan olmadı şükür ya. Şüphe ettiklerimiz onlar zaten.
Yok. Aynen. Benim aklımda kalanları ben topladım.
Düşer demiştik.
Şimdi garanti oldu yani her şeyimiz.
Aynen. 2, 3, 3 tane oradan geldi.
Heh.
Bir tanesi de oraya düşmüştü. Arabanın yanında. Gayet güzel oldu.
Karpuz istiyor musun? Hadi.
Evet. Antrenman şart. Avda antrenman şart.
1, 2.
<laughs> Evet, olay bu. Bu adam zaten hızlı. Onu da kullanırsa tamam yani.
Bunu kullanmak için şuna sokmam lazım.
Buna yetişemeyiz.
O sökülür, o basit. O.
Evet.
Onu çıkar bir durma.
Bugünkü avımızın da sonuna geldik.
He?
Çok güzeldi valla.
Terledik ya.
Saçlarla düzgün tamam.
Arkadaşlar da sağ olsun. Sayelerinde güzel bir av yapmış oldum ben de. Hem de sizlere güzel görüntüler çektiğimi düşünüyorum. Cebrail zaten takip edenler tanır. Daha önce bize gelmişti beraber.
Hakan arkadaşın sayesinde birkaç gaz vurduk ya.
Yani benim sayemde arkadaşlar biraz gaz vurdular.
Ben ara sıra papayla vuruyorum da olsun o kadar olacak.
<laughs> Yani adam tapa mapa ne denk gelirse vuruyor. Suat da bizim geçen sene takımdaydı ama o da belediyenin avcısı olduğu için iki tarafa yetişemiyordu. Çıktı.
Ne vurduğumuz, kaç vurduğumuz önemli değil. Önemli olan sabah kahvesini bu doğada içmek, arkadaşlarla muhabbet etmek.
Aynen. Aynen. O. Ya bundan daha güzel ne olacak?
Bir gün 20 vururuz, yarın 15 vururuz, bir gün 5 vururuz, öbür gün 50 vururuz.
Hep vuruyorsun ama hiç yok yani boş. <laughs>
Avcı boşa atmaz avcı.
Yani ben çok boş döndüm de.
Çok atıyoruz da <laughs> az vuruyoruz.
<laughs> Sizin iyi yani durum burada güzel.
Bizim sloganımız bu. Çok atarız, az vururuz. <laughs>
<laughs> Güzel.
Önemli olan doğada dostlarla, sağ olsun Hakan da davetimizi kırmadı.
Sen sağ ol valla.
Teşvik etti bu hafta. Geçen hafta da aramızda olmasını isterdik ama işlerinden dolayı gelemedi.
Ne demek? Evet.
Nasip bu haftaymış. İyi, fena değil. Bir 20 kaz vurduk.
Bunlar sizin için normal şeyler zaten. Yani geçen hafta da vurdunuz burada.
Normal olarak.
O görüntüleri de paylaşırım ben.
Geçen hafta da evet. Onu 21'de geçen hafta vurmuştuk.
Kazasız bela.
Evet.
Bakacağız işte önümüzdeki avlara bakacağız. Artık kaz avı yavaş yavaş bizim için sonlanıyor çünkü orman avı başladı.
Evet.
Orman avına daha çok şey yapıyoruz, Meyilli oluyoruz. Daha köpek sesini ormanda. Her avın kendine göre güzelliği var elbette. O tartışılmaz.
Bu da çok güzel ya. Aksiyonu falan, bunun çok acayip bir heyecanı var. Hatta Suat heyecanına yenildi.
Cebrail köpek ister mi adam köpek? Hain pon.
Çektiysek onu koyacağım zaten.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Suat <laughs> diyor ki <laughs>
Ona Suat Bey alalım seni yanımıza. Arkadaşlar bilmiyorum, tahminimce 20-30 kaz arası o arada olabilir. Geldi, atmıyoruz, karar verdik. Kaz üzerimizde, evet.
kendi de dedi atmayalım Hakan atsın diyor hatta.
Kaz üzerimizde dolanacak güzel grubu güzel anda yakaladığımızda atacağız. Geri kalan arkadaş anlatsın ne yaptığını.
Ne oldu da sen atışa karar verdin?
Arkadaşlar bunların atmaya niyeti yoktu. Bir tane gaz konuyordu tam.
He.
Ben de kendimi ispatlayayım dedim. Kalkayım bir tane atayım dedim ben.
Sen ispatlamana gerek yok zaten.
Vallahi sen zaten ispatladın yani.
Sen güzel ispatladın kendini.
<laughs> Senin onu.
<laughs>
<laughs> Konalar.
Neyse.
Ondan önce 3 kaz kondu, kalktı geriz.
Her şey çok güzeldi arkadaşlar bugün.
Evet.
Kazasız belasız bir av daha geçti.
Güzel de yani kazlara çalıştı o, biliyor musun? Biraz daha dursaydı inişe geçecekti. En az oradan 7-8 tane alırdı.
Nasipse onları ben yarına bıraktım.
<laughs> Evet, evet.
Yarına.
<laughs> Güzeldi ya.
Hayırlısı böyleymiş ya, nasip.
Bu da unutulmayacak bir anıydı zaten.
Önemli olan kaza bela olmadan güzel bir şekilde avımızı sonlandırdık.
Tabii canım, tabii. Yalnız onu unutmam ben yani. O hareket unutulacak bir
Kardeş
Unutulmaz o
hareket değil yani.
ben o gazları yarına ayırdım da onları. Yarın yine geleceğim ben.
Tabii.
Sen yoksun. <laughs>
<laughs> Bir de diyor ki, attı hemen yatın yatın daha gelir ondan. <laughs> O kadar yine rahat avı.
Kümesten tavuk şişeliyor biliyor musun?
<laughs> Güzel avdı valla.
<laughs>
Bir de resim çekinelim. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Rastgele tüm dostlara.
Adam köpek
Beyaz köpek.
Sülün mü? Neydi?
Kuşçu.
Yok. Pointer.
Evet,
Bir dahasını oradan gelirken de söyle merkez şeye götürecek şekilde alsın gazını.
Aynen.
15 tane götürmek isteyen yüklensin gelsin oradan.
Aynen.
Değil mi?
Mantıklı.
Onun ayarı
Daha bakalım.
Herkes götüreceği kadar gaz taşısın diyorum.
Evet.
Orada paylaşalım. 10 tane ister 10 getirsin, 15 ister 15 getirsin.
Bu da uzağa kaçan.